Belediye Başkanımız Sayın Osman Tarık Özçelik'in liderliğinde Alanya'da sanat var mottosuyla sanatın her alanında uygun bir vasıfın oluşması için vizyoner bir çalışma yürütmeye gayret ediyoruz.
Ben karikatürcü olarak tamamen kendim olabildiğim, kendime ait bir dünyada hiç çekinmeden o karikatürleri seçerken kendim kendime bir sansür uygulamam gerekmeyen bir kurumda bu işi yaptığımız için çok seviniyorum.
Birbirinden değerli çizerlerin çok güzel eserleriyle karşılaştık.
Öncelikle Alanya Belediyesi'ne yıllar sonra bu yarışmaya tekrar can verdiği için, hayat verdiği için ve tekrar gerçekleşme imkanı sağladığı için ayrı ayrı herkese çok teşekkür etmek istiyorum.
Yıllar sonra geldiğimizde şöyle bir endişem vardı doğrusu. Çünkü bu aradan geçen 17 yılda karikatür hayatımızdan çok geri düştü. Karikatürün bu kadar geri düştüğü bir dönemde katılım daha az olur mu, nasıl geçer diye endişe içindeyken dün 8 saat süren jüri toplantımızda 1071 tane karikatürle karşılaşınca ve seçimi de gayet zor yapınca şunu gördük ki karikatür sanatı asla ölmez.